Ilık influencerlar. Kim bunlar? Her şeyi bulanıklaştıran, her renge uyum sağlayan, aslında hiçbir renge sahip olmayan, risk almaktan kaçınan ve her şeyi tatlıya bağlayan, kısacası embes. Bugün kadın hakları savunucusuyum diye yarın kadınları aşağılayan bir markanın tanıtımını yaparlar. Parayı veren düdüğü çalar misali. En ufak bir tepki alsın hemen "Yanlış anlaşıldım arkadaşlar, hepimiz sevgi dolu olalım. Lütfen linç etmeyin, herkesin fikri kendine." Sen fikir belirttin mi ki linç bekliyorsun? Evet, linç bekliyor. Çünkü linç de reklamın bir parçası. Yani dertleri gerçekten bir duruşun arkasında olmak değil. PR paketleri ve marka işbirlikleri. O yüzden kimseye ters düşmeden dengeyi koruyarak hayatlarına devam ederler. Bir olay mı patladı? Konuyu araştırıyorum arkadaşlar, tarafsız olmak lazım. O araştırma asla sonuçlanmaz. Çünkü tarafsızlık adı altında hiçbir şey söyleyemez. Ve tabii ki bol bol story, filtre, biraz kitap, derin sözler, gün ışığında kahve. Cehalet ve özgüvenin bu birleşimi gerçekten takdire şayan. Özetle bu omurgasızlar her gün size yeni bir hayat çok güzel arkadaşlar masalı anlatmaya devam edecek. Masal kahramanlarınınsa asla bir duruşu olmayacak.